Sevgili YouTube ailem, Kader Alparslan'ın kanalına, YouTube kanalımıza, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı Cenab-ı Allah'ımdan diliyorum. Bizleri soracak olursanız şükür Allah'ıma, çok şükür, bin şükür. İyi gidiyoruz değil mi? Sizlerin desteğiyle. Çok şükür Allah'ıma. Ee, bugün ikinci videomuzu gönderiyoruz sizlere. Göndereceğiz inşallah. Bu ikinci videom olacak. Şöyle bir tezgahımızı toparlayalım önce. Yine videomun devamı. Sabah kahvaltı hazırladım. Gördüğünüz içeriği topladım, sildim, süpürdüm. Geçtik mutfağa. Mutfak, mutfak. Geçtik mutfağa. Canlarım. Şöyle bir çörümüzü, çöpümüzü toparlayak. Toparlayın. Tamam. Şöyle şunu da koyayım da şöyle bir kenara kaldırayım. Evet, sıcacık su. Çaydanlığımda kaynayan suyum. Şöyle bir kenarımda ovan, şunun da bir. Evet. Olmazsa olmazımız ne? Tersini tutmuşum. <laughs> Bulaşık pirili. Bulaşık pirili. Oo. Bazen de bol katacaksın canım. <laughs> Şimdik. Şimdik, şimdik. Nerede benim cifim ya? Oy, buraya koydum cifimi de. Ha. Nerede benim cifim? Biraz da cif yapacağım. Bu şekilde. Önce bardaklar. Önce bardaklarım. Evet. Böyle. Önce bardaklarımı köpürde köpürde yıkayacağım. Bulaşık yıkarken önce ben bardakları yıkarım. Daha sonra tabaklara geçerim. En son çaydanlığı cifleyeceğim dışını. Ondan sonra bol bol durlayacağım. Ya ben ses duyulmuyordur diye bağırıyorum ya. Biraz ileri koydum kamerayı da. Ses duyulmuyor. Şimdi canlarım, ee, Bir şey anlatacağım ve şöyle karanlık oluyor ya. Hah. Ve fikirlerinize ihtiyacım var. Bol yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Şimdi ben bu kaplığı, yani mutfak dolabını, burayı kullanamadım. Kullanamıyorum. Niye? Ee, üstten buradan görünmüyor ama kameradan pek görükmüyor. Düşme riski var dolabın. Düşme riski var. Şöyle tam tavandan pek görükmüyor ama düşme riski var. Hatta oradan bir kuşlar falan çıktı bir ara. Bir dönem kuşlar falan çıktı oradan. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ee, kendi kapaklarını söktük biz de. Hiç iyi de durmuyordu. Tam kapanmıyordu. Ee, hiç kullanışlı değildi. Kullanamadım. Kapaklarını çıkardık menteşelerinden, köşelerden, bakın şu köşelerden. Köşelerde ha menteşeler var. Oradan çıkardık. Bunun bu tezgah altına koyduk onları. Geçen sefer temizlediğimizde belki görmüşsünüzdür. Ee, gelelim bunların kapaklarına. Buralarda kapaklar vardı, çekmeceleri vardı ama çürümüş bir halde, böcekler doluydu. Çürümüş bir haldeydi. Bu tezgahın altına Mehmet e, çimento attı. Düzledi, çimento attı. E, o kapakları da biz dışarıya attık. Çürük kapakları, çürük çekmeceleri. Buralarda dolaplar vardı. Onları da attık. Eski hali çok kötüydü. Önceki birinci eski hali, yani biz yeni girdiğimizde e, eski hali daha kötüydü. Çok şükür Allah'ıma, sizlerin tavsiyeleriyle de yaptım ben bunları böyle. Daha sonra şu dolap gibi şey nereden geldi diyorsunuz. Bunlar, e, bunlar bunları buraya seyyar olarak koydum. E, ve bunları şu dolap, bu dolaplar, bunlar da seyyar. E, bunlar bunları Albaygil eski iş yerimizden, siteden hep bahsediyorum videolarımda. Albaygil hediye ettiler bu dolapları. O içe koyduğumu da. Çok iyi oldu. Burada çok iyi oldu. Burada kaşıklığı yok, bir şeysi yok. Yani bu mutfak dolabının hiçbir şeyi yok. Kullanamadım. Bu hale getirdim burayı. Burayı da bu hale getirdik. Tertemiz. Biraz karanlık oldu ya. Şuradan limonumuzu da şuraya alayım. Karanlık oldu. Heh, şimdi biraz iyi oldu. Kameramı biraz daha geri aldım.
Bolca köpükledim, duruladım bulaşıklarımı. Su lekesi olmasın. Demliğimi de kuruladım, içeri koydum, geldim. Evet, şimdi turşu kabımızı da alalım buradan. Şimdi ben bunlara da tabaklarımı diziyorum. Tabak süzdürmeden buraya bunlara dolduruyorum. Hı. Şimdi çünkü tabaklarım tezgaha değsin istemiyorum. Her şeyi kaldırıyorum hemen, buralara bir şey değdirmiyorum. Bu şekilde şimdilik. Şimdi elime bir bez aldım. Şöyle görüyor musun beni? Bayağı geride kaldı kameram. Şöyle iyice buralar dediğim gibi köpürttüm, yıkadım. Şöyle. Heh. Şöyle iyice bir şuradan da getirelim. Kurulayacağım. Hmm. Evet canlar. Ha. Ha. Temiz bir kuru bezine, temiz bir kuru bezine şöyle iyice lavabonun içinde şöyle her tarafını kuruladım, aldım. Bunu da dışarıya. Ben biliyorsunuz tezgahımı gösteremiyordum sizlere. Tepki alıyorum. Tepki alıyorum ee, ama bu bir gerçek. Ben de böyle olsun istemem. İstemezdim de. Böyle olsun istemezdim. Ee, buranın da eski hali canlarım çok kötüydü. Oyuk oyuk e, beton. Betondu burası. Ee, nasıl diyeyim ya? Beton betonluktan çıkmış. Oyuk oyuktu. İlk videolarımı izleyenler, izleyen kardeşlerimiz bilir canlarım. İspatlı yani o da. Ee, daha sonra böyle ben YouTube'u açınca siz değerli takipçilerim, takipçilerimden de birisi İkbal Hanımcığım. İkbal Hanım e, gönderdi Trendyol'dan bunları. Bu güzelim e, muşambayı, ay muşamba diyorum ya, <laughs> ne deniyor ya? Tezgah kaplama. Tezgah kaplamayı İkbal Hanımcığım gönderdi. Allah'ım ilk olduğunda çok çok güzeldi diyemedim. Sakin anlatacağım. Yani e, o an o an o kadar mutlu oldum ki şu anda da mutluyum da. E, mutfağımı o bu hale getirdi. Çok güzel olduydu yani. E, Yeniden bir daha bir kurulayın da bu bezi de makineye atıveren. İyice kurulayan ki kuru kalsın. Mehmet zaten diyor e, hep kuru tut Kader diyor, hep kuru tut diyor. E, yapacağımızda da zaten bir şey yapacağımızda kuru olması lazım altının da diyor. Bunlar sökülecek yapacağımızda işte. Bakın. Bunlar buraları hep sökeceğiz, atacağız. Biliyorum ben tepki alacağım da. Ne yapayım? Bu bir gerçek. Abanin. Nasıl da tutuyor. Abo. Nasıl da sağlam, nasıl da sıkı tutmuş. Amanın. Sökmesi de nasıl abo. Sıkı tutmuş, çok sıkı. Gerçekten de kullanışlı bir şey bu da. İşte aynen anlattığım gibi oradan kaynaklandı bunun. Çok da güzel oldu ya. Mutfağı da şık yaptıydı böyle. Çok güzel olduydu. Ne kadara kadar kullandım bilmiyorum. Ay. Hı. Böyle canlarım. Ay umarım kendimi ifade edebilmişimdir ya. Mutfağımı o bu hale getirdin. Ya ne biçim konuşuyorsun Kader sen ya. Öf. Yani o güzelleştirdi mutfağımı canlarım. Benim mutfağımı İkbal Hanımcığım güzelleştirdi. Ama tabii ki sonra bayağı oldu bunu biz yapıştıralı. Bayağı oldu. Tam net tarihini hatırlamıyorum yine. Ee, sizler bilirsiniz. Ee, daha sonra şuradan bir su aldı bu. Şuradan kenardan bizim yapıştırmamızda hata oldu. Şurada bir hata oldu. Ee, kısa geldi orası. Oradan su almaya başladı. Yani bu hale de biz gettik. Bunu bu hale de biz getirdik. Ben getirdim tabii ki. Ben kullandım, ben getirdim. Canlarım. Şimdi şu anda çok kötü bir halde. Biliyorum. Ben çekemiyordum bile. Yani öyle anladınız siz. Ee, burayı da bu ölçüsünde İkbal Hanım şey yaptı. Aldı ölçülerini hep telefonda benimle bana sordu hep ölçülerini. İkbal Hanımcığım şey yaptı. Şu şeyi falan, kornejini, bu perdesini, hepsini, bu ölçüleri hep İkbal Hanım yaptı. Mutfağımı o yeniledi. Ee, Şimdi ne yapacağım bilmiyorum canlarım. Sadete geleyim. Asıl konuya geleyim. Şimdi ne yapacağım ben sizlere fikir soruyorum şimdi. Sakın yanlış anlaşılmasın, sakın yanlış yerlere de çekilmesin istiyorum. Tabii ki bir şeyler yapacağım ben buraya yeniden. Ee, yani umarım anlaşıldı konuşmam. Yani bunları hep sökeceğiz. Mutfağımın tezgahının eski hali bu. Birinci hali değil, bu ikinci hali. Üçüncü hali inşallah daha da güzel olacak. Bana ne olur fikir verin. Bol yorum yazın, fikirlerinizi bekliyorum. E, yorumlarınızı bekliyorum. Yani işte yeniden sizlerle birlikte bu tezgahı yenileyeceğiz. Yenileyeceğiz. Öyle canlarım. Durum bu. Durum bundan ibaret. Diyorum ya, ben de böyle olsun istemezdim ama oldu. Ne yapayım? Sık kullanılan mutfak değil mi? Hep mutfakta geçiyor günüm. Günümüz. Yani yemek hazırlıyorsun, yemekten sonrası hep mutfak, hep mutfak, hep tezgah. Yani tezgah çok önemli gerçekten. Ben de biliyorum ama işte çözüm ne yapabilirim? La ilahe illallah, la ilahe illallah. Hak birsin Muhammeden Resulullah. Okunan ezanlar hürmetine Allah'ım sizlerin de işini gücünü rast getirsin. Güzel Allah'ım. La ilahe illallah. Bu kaskı da burada görü görü veriyorsun. <laughs> Kapının yanına koyduk da tamir olacak diye Mehmet. Gerçekten hayat kurtarıyor. Kurtarır inşallah. Yani kask takmazsak çok tehlikeli. Kaskı takmamız lazım. Kovalarımız da akşama dolacak. Güneş de güzel. Çıkaramadım içindeki ızgarayı. Bunlar Mehmet doldurur.
Evet, hemen kısa bahçemize de bir bakalım. Pırasalar büyümüş. Oh oh, soğanlar falan koca koca olmuş. Şöyle basmadan. Heh. Ay ne güzel olmuş, ne kadar büyümüşler. Şunlar sarımsak. Biberler de büyüyor. Biberlere bakın. Abo. Çok güzel. Beyaz beyazlar bir de, Allah'ım şuna bak. Çok güzeller. Gene çıkıveriyor ya kayıttan. Şu muhteşem doğada, güneşte sizlere burada kapanış yapayım dedim canlarım. Bir de meyve getirdim. Elma getirdim. Kuş sesleri ne güzel ya. Ortalık çok güzel. Yeşillik. İnsanın içi açılıyor yeşilliği falan gördüğün zaman. Çok güzel. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Bol yorumlarınızı bekliyorum. Canlarım, fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Ee, artık şöyle iki üç yıl falan gidecek bir şey yapalım tezgaha.